Hepinize merhaba arkadaşlar. Ece Joy'una hepiniz hoş geldiniz. Videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bunu yaparsanız çok sevinirim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, video geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve buradan da Defne'ye selam gönderiyorum. Şöyle video, video oyunu, video oyunu diyelim. Defne, buradan özür diliyorum sana ama lütfen uzaklaş diyorum. Lütfen uzaklaş. Şimdi arkadaşlar bugün başka bir takipçimin isteği üzerine, ki yanlışlıkla beş tane yorum yapmış ama sildi sonradan, gördüm ben, onunla takipleşiyorum. Bir adet takipçimin isteği üzerine bir gün boyunca Hermione olacağım. Çok istek gelmedi ama bir kişinin isteği bile olsa benim için çok değerli olduğu için arkadaşlar yine de yapacağım arkadaşlar, söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle shop'a bakacağız arkadaşlar. Bakalım Hermione'ye uygun bir şeyler var mı? Yeni paketler gelmiş bu arada, ben görmedim. Nimne devasa paketi eklenmiş oyuna. Ben uzun zamandır bunu bekliyorum ama bayağı pahalı arkadaşlar. Bir de kreatör de değilim. Pardon, kreatör de değilim. O yüzden. Ha durun, mağazadan şöyle paketlere bakalım. Yine yeni paketler gelmiştir. Biliyorsunuz ben Sihirli Okul paketindeki e, bir tane uçma şeyi var ya arkadaşlar. Şurada bir adam var, biniyor. Onu almıştım. Arkadaşlar burada Zayla kim? Yorumlara yazar mısınız? Neyse. Hmm, aha! Arkadaşlar. Çok güzel. Hmm. Sadece bunu alsam Hermione'ye de bu yakışmaz ki. Bakın. Bakın. Olmadı. O yüzden bence ben bunu alayım arkadaşlar. Böyle daha güzel oldu sanki. Tamı tamına arkadaşlar yirmi beş binimi harcadım. Ve iki yüz on iki liram kaldı arkadaşlar. Sizin için bunu yaparım arkadaşlar. Bu arada Defne'ye de buradan selam gönderiyorum. Ama şöyle kızıyor bana. Ben de ona bir kızayım. Ama Defneciğim biliyorsun video oyunlarındayız. Hiç üzülmene gerek yok. Neyse ben gideyim şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar şimdi pardon bu arada. Ha, şimdi hemen onları giyelim arkadaşlar. Nerede? O burada var mı? Evet arkadaşlar, bir bu var, bir bu var arkadaşlar. Ben biz bunu giyeceğiz. Kız şey e, kız olduğumuz için. Gerçi bunu da giyebilir. Ama bunu giyeceğim arkadaşlar.
Bu arada ay gözlüğümüzü çıkaralım arkadaşlar ki görebilelim. Çünkü bu gözlükle çok fazla göremeyiz. Evet. Saçımız da güzel bence arkadaşlar, yani o kadar da kötü değil. Ama bir bakalım Hermione'ye uygun bir saç var mı? Çünkü biliyorsunuz Hermione'nin saçları biraz e, karma karış. Şimdi şöyle bakacağız. Ha, şu olabilir. <gasps> Arkadaşlar işte tam Hermione'ye göre bir saç buldum ama yine de bence şey değil arkadaşlar. Hmm, bu arada yakında Enid videosu gelecek arkadaşlar. Bir tane takipçim yine yazmış. Neyse o şimdi söylemeyeyim. Ee, oh, uh, uh. Neyse. Bunu taktım arkadaşlar. Şimdi e, onun dışında değiştireceğimiz bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Ee, şey yapalım. Değneği alabilsem alacaktım arkadaşlar ama alamıyorum çünkü iki yüz on iki param vardı. Sizin için paramı harcadım ve iki yüz on iki, iki yüz altmış iki olmuş hatta. Şöyle şey yapayım. Arkadaşlar bu arada şey yapar mısınız? Şimdi ben bunu fotoğraf çekeceğim. Ve ama arkadaşlar işte akışta paylaşamıyorum ya. İşte o sıkıntı var. Akışta paylaşamıyorum arkadaşlar. Yani şey istiyorum böyle. Hani fotoğraf çekeceğim. Böyle akışta paylaşamıyorum ki arkadaşlar. Bunun nedeni ne? Bir saniye. Evet arkadaşlar bakın olmuyor. Paylaşamıyorum. Nasıl paylaşıldığını yorumlarda yazın. Evet bakın arkadaşlar. Şöyle drone'u etkinleştireyim hatta. Hiç hiçbir şey olmuyor. Ancak galeriye kaydediliyor arkadaşlar. Ama olsun. Siz beni zaten tanıyorsunuz. Neden paylaşamadığımızı yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi evimizi ya biliyorum ev düzenleme videolarından hoşlanmıyorsunuz ama yine de ah, yine de arkadaşlar şöyle hemen bir gelelim. Neyse arkadaşlar şimdi hemen bu arada arkadaşlar evimizi dizayn edeceğiz ama Ee, nasıl dizayn edeceğiz? Ben de bilmiyorum. Siz çünkü neden dizayn videolarından hoşlanmadığınız, hoşlanmıyorsunuz gibi geliyor bana bazen. Bazenleri yani. Ee, ama ama e, yine de yapmak zorundayım arkadaşlar. Gerçi ev yapmasam arkadaşlar zaten ne yapacağım yani. Neyse arkadaşlar, hemen petimi çıkarıyorum. Şimdi arkadaşlar Harmony'nin peti biliyorsunuz ki bir kedi. Benim de ekmek ya yaralı kedim var arkadaşlar. O olabilir. Bir de binek şu kedim var. Ama bence buna çok benzemediği için yaralı kedimi çıkarabilirim. Şimdi şimdi arkadaşlar şöyle ne yapalım arkadaşlar bu arada? Hmm, evimizi dizayn edelim arkadaşlar. Çünkü onun dışında yapabileceğimiz bir şey yok ve zaten param yok arkadaşlar. Evimi de dizayn edemem büyük ihtimal. Evet geldik. Şimdi hemen şu butona basayım. Evet bastık. Heh, geldik. Şimdi buradan hmm, evimi dizayn edeceğim. Ama nasıl arkadaşlar? Şöyle hemen iki dakikalık bir işim var zaten. Çok fazla değil arkadaşlar. Şöyle bir tane öne. Tamam. Bir de tam şöyle gelişine bir tane koyduk mu? Tamam arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar yani çok fazla da bir şeyim yok. Onun için. Bu ev, e, Hermione'nin evi için aslında çok fazla bir şeyim yok. Ama yine de bakacağız arkadaşlar. Mesela ne olabilir diye düşünüyorum. Survival sezonu var ama işte onu da alamadığım için arkadaşlar. Param yok çünkü. Şunu alayım arkadaşlar. Hermione belki gelecekte gamer olur falan diye yani. Neyse arkadaşlar, tamam, ev düzenlememiz bitsin artık. Uy, çok güzel olmadı ama arkadaşlar sanki bu arada bu arada arkadaşlar biz e, Brawl Stars'ta oynuyoruz. Ama ben videolarını çekmiyorum arkadaşlar. Yine Defne ile oynuyoruz. Bir ara belki çekerim arkadaşlar da. İşte her zaman da çekemem arkadaşlar. Anlatayım. E, P K X D'yi daha çok çekerim. Daha, daha, daha zaten Enid videosu var arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu Defne de benim bir peşimi bırakmadığı için şu evin içinde son vereceğim. Şeye. Ay arkadaşlar. Bu da bir gitmedi başımdan. Neyse arkadaşlar, kötü konuşmak gibi olmasın bu arada. E, neyse. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen şu evin içine gireyim de arkadaşlar. Bu arada ben bu evden çok istiyorum ya. Bunları nasıl alıyorlar? Bu kişi benim benim videolarımı izliyorsa arkadaşım nasıl alıyorsun bu evi ya? Böyle oturabiliyorsun. Buralarda şeyler var böyle. Ben size böyle kalp atayım da. Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir videomun daha sonuna geldik. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız eğer ay, e, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir saniye bu arada. Şöyle hemen şöyle dedim. Arkadaşlar bu arada bu videoya bu videoya eğer on beş yirmi like gelirse arkadaşlar on beş yirmi like gelirse bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Niloya yapacağım arkadaşlar. Ama on beş yirmi like gelirse. Gelmezse Niloya yapmayacağım arkadaşlar. Siz de isterseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.